Programının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Biraz önce İl Emniyet Müdürümüz ifade ettiler. Videoda da çok güzel gördük. Emniyet Genel Müdürlüğü özelinde, İçişleri Bakanlığı özelinde artık hayata dokunmadığımız, projelendirip yeni çağın yeni gereklerine adapte olmadığımız hiçbir alan yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın dijital Türkiye hedefleri, talimatları doğrultusunda İçişleri Bakanlığı üzerine düşen görevleri çağın gerekleri doğrultusunda en güzel şekilde yapıyor. Yapmış olduğu uygulamalarla dünya standartlarının da üzerine yer yer çıktığını memnuniyetle müşahede ediyoruz. Böylece İçişleri Bakanlığı'nın temel görevlerinden olan huzur ve güvenliğin sağlanması, genel asayiş, genel kolluk, suçların önlenmesi, suçların yakalanması, takip ve tarassutu hususlarında daha huzurlu ve daha mutlu bir Türkiye idealine doğru güvenle yürüyoruz. İşte bu idealin temel unsurlarından bir tanesi de bugün değerlendireceğimiz genel kollukla özel güvenliğin işbirliği içerisinde başta suçların önlenmesi ki hepimizin bir numaralı görevidir. Biz mülki idare amirleri 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu ile görevlendirilmişizdir. Orada bizim görevlerimiz sayılırken en önce suçların önlenmesi sayılır. İşte bize verilen bu görevler aşağıya doğru hiyerarşik silsile doğrultusunda iner iner en son sizlere kadar gelir ve sizler de en az bizler kadar bu hususta görevlisiniz. Bu çok önemli görevi, çok hassas görevi, suçların önlenmesi görevini yerine getirirken hepimiz görevimizin öneminin sorumluluğu içerisinde, bilinci içerisinde hareket etmemiz lazım. Netice itibariyle biraz önce Emniyet Müdürümüzün verdiği örnekten gidelim. Bir site özel güvenlik görevlisine güvenerek insanlar gözlerinin bebeği çocuklarını, kendi canlarını ve binalarında, evlerindeki mallarını teslim ediyorlar ve güven içerisinde nasıl olsa özel güvenlik var kapıda deyip hayatlarına devam ediyorlar. Bu nasıl büyük bir sorumluluk? Büyük bir sorumluluk bu gerçekten. Hani bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür diye bir söz var. Eğer burada çıkabilecek en ufak bir zafiyet çok büyük, tamir imkansız problemleri beraberinde getirir. Ama sağlam bir entegrasyon, iyi bir işbirliğiyle Biz bir anda işte 370 bin özel güvenlik görevlisinden bahsedildi. 370 bin çift göze sahip oluruz. Böyle bir büyük istihbarat ağı bir anda polisin, jandarmanın elini müthiş güçlendirir. Şimdi şöyle düşünelim. Park ve bahçelerde görev yapıyorsunuz. Biraz önce temel suçları saydılar. Orada şüpheli bir paket ya da bir aile içi şiddetin başlama ihtimali, eğitimli bir göz ya da hastanede görev yapıyorsunuz. Orada bir darp olayı ya da bir ona benzer bir suç ihtimalini gördünüz, eğitimli göz hemen müdahale etti, kolluğu çağırdı. Ya suçu tamamen engelliyorsunuz, hiç oluşmuyor ki ideali budur. Ya da suç oluşumundan sonra suçluyu yakalıyorsunuz, takibini ve tarassutunu yapıyorsunuz. Bu çok güçlü bir ağ. O kadar güçlü bir ağ ki bu ağdan kimse kaçamaz. İşte bugün KAAN projesiyle yapılmaya çalışılan bu. Burada arkadaşlar, tüm özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımız, gördüğüm kadarıyla daha çok da belediye görevlileri burada. Çok önemli bir görev ifa ettiklerinin bilincinde olmaları lazım. Size orada o üniformayı giydiriyorsalar bu üniformanın gereği olarak o bölgede sizin alanınızda ya da sizin görüş alanınızda, illa efendim ben bu parktan sorumluyum, karşı sokak beni ilgilendirmez, öyle bir şey yok. Görüş alanınızda ne oluyorsa bunların tamamıyla ilgili bir sorumluluk bilinciyle hareket etmeniz lazım. Eğer bunu yaparsak daha güvenli bir şehire sahip oluruz. Hepimiz daha huzurla yaşarız. Bu hususta polis baş müfettişlerimiz şimdi detaylara girecekler. Lütfen can kulağıyla dinleyelim. Özel güvenlik görevlilerimizin hassasiyeti bu ülkede çok önemli sonuçlar elde etmiştir. Ben kendi görev alanımdan söyleyeyim. Bomba yüklü araçları yakalamaları, takip etmeleri, fark etmeleri sonucunda büyük faciaların önlendiğini gördük biz. Özel güvenlik görevlilerinin sayesinde ya da hastanelerde ya da ona benzer yerlerde cinayetleri önlediklerini gördük. Yani özel güvenlik görevlisi işini tam ve doğru bir şekilde yaparsa, görev ve sorumluluklarının farkında olursa, sınırlarının da farkında olursa kesinlikle fark yaratacaktır. Bu konuda bu projenin, KAAN projesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Lütfen can kulağıyla dinleyelim. Ben bu projenin eğitimini verecek olan misafirimiz polis baş müfettişlerimize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Siz kıymetli özel güvenlik personeli
Sınav faaliyetlerini yerine getirmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde başlatılan Dijital Türkiye sürecinde
Elektronik devlet çatısı altında verilen hizmetleri çok daha genişleterek Dijital Türkiye platformunda bir araya getirdik.
İçişleri Bakanımızın direktifleriyle başkanlığımızca yürütülen uygulama ve projelerde dijital dönüşüm tamamlanmıştır.
Cumhurbaşkanlığımızın dijital dönüşüm direktifleri ve bakanlığımızın stratejik hedefleri doğrultusunda başkanlığımız görev alanına giren iş ve işlemlerin dijital platforma taşınması birinci hedefimiz olmuştur.
Bu sayede iş gücü, zaman ve maliyet tasarrufu sağlanarak vatandaşımız üzerindeki idari yük azaltılmıştır. Hizmetlerimizin e-devlet entegrasyonunda son aşamaya gelinmiştir.
Özel Güvenlik Başkanlığımız tarafından gerçekleştirilen PATBİS, ÖGNET ve ASİP projelerinin tanıtım programı için sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Bu kapsamda başkanlık olarak e-devlet üzerinden vermekte olduğumuz 30 hizmet en kısa sürede 46 hizmete tamamlanacaktır. Patlayıcı ve silah bilgi sistemi PATBİS. Sivil kullanım amaçlı patlayıcı maddelerde yivsiz tüfek, kuru sıkı silah, av fişekleri ve yivli silah mermilerinin üretim ve ithalinden depolanmasına, ihracına, satılmasına, nakline ve kullanımına kadar geçen sürecin bilgi sistemi üzerinden online olarak takibi gerçekleştirilerek iller arası koordinenin ve yeknesaklığın sağlanması, kayıt dışılığın ve kaçakçılığın engellenmesi, patlayıcı maddelerin yetkisiz kişilerin ve suç örgütlerinin eline geçmesinin önlenmesi amacıyla ülkemiz genelinde hayata geçirilmiştir. PATBİS, patlayıcı madde işlemleri modülüyle manuel olarak yapılan tüm belge ve işlemler dijital ortama taşınmasıyla zaman ve maliyet kayıplarının önüne geçilmiş, adli veya idari işlem görenlere izin belgesi verilmesi önlenmiş, izin belgelerindeki miktardan fazla patlayıcı
Nedir? Genel kollukla işbirliği nedir? Hemen hemen epeyce bir bilgi aldık. Bu manada hepiniz bu programa hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Tabii Sayın Valim, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün şuradaki iki tanıtım filmi, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün el atmadığı, insana dokunmadığı ya da herhangi bir olaydan nasıl müdahale ettiği konularını ya da hangi alanlarda nasıl bir teknolojiyle çalıştığını kısaca bu filmde gördük. Yine filmin sonunda da güzel bir mesajı ben dikkatimden kaçmadı. Genel itibariyle ülkemizin huzur içerisinde yaşaması için, insanlarımızın huzur içinde yaşaması için ne gerekiyorsa, hangi çalışma gerekiyorsa, nereye dokunulması gerekiyorsa oralara dokunmaya polis teşkilatı, yani Emniyet Genel Müdürlüğü olarak da dokunmaya devam ediyoruz. Bugün burada önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Önemli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Biraz önce ifade ettiğim gibi polisin görevi nedir? Ülkenin birliği, dirliği, huzur içinde yaşaması, insanlarımızın can ve mal emniyetinin en üst seviyede hiçbir ferdin, hiçbir insanın güvenlik kaygısı taşımadan işine gitmesi, okuluna gitmesi, hayatın olağan akışında güven içerisinde yaşamasını sağlamak. Teşkilatın, yani polis teşkilatının birinci derecede görevi bu. Dolayısıyla sayısal itibariyle baktığımızda da neredeyse bizden daha, neredeyse demiyorum, sayısal olarak da bizden yüksek bir özel güvenlik teşkilatı söz konusu. İşte bugün burada KAAN projesinde yapılmak istenen şey, yanlış görmediysem rakamları 370 bin civarında bir özel güvenlik teşkilatı. Bu bir ordu demek. Şayet ilgili arkadaşlarımız biraz kendini yeniler, işte bu eğitimler vasıtasıyla da biraz ne yapmaları gerektiği, nasıl davranmaları gerektiği, nerelerde genel kollukla işbirliği yapmaları gerektiği konularını anlata anlata bu eğitimler verile verile biraz önceki ifade ettiğim gibi ülkemizde yaşayan bütün insanlarımızın cidden güvenlik kaygısı taşımadan suç ve suçlarla el birliğiyle mücadeleyi sağlamış olacağız. Batman Merkezden düşündüğümüzde sanıyorum 1500 kadar bir özel güvenlik görevlimiz söz konusu. Bu da şu demektir: 2500 artı 1500, 4000 emniyet teşkilatı mensubu var demektir. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani kendinizi teşkilattan soyutlamayın. Sayın Valim, ben şöyle bir örnek vereceğim müsaadenizle. Geçmişte arkadaşlar biliyorsunuz bekçiler olurdu. Nerede bu bekçiler? İşte bir inşaat bekçisi ya da bilmem neredeki bekçi ya da sitenin girişini kontrol etmek için bir bekçi. Artık bu konu böyle değil. Bu konu bugün bir profesyonel özel güvenlikçi tarafından kontrol ediliyor. Yani koca bir sitenin içerisinde yaşayan bütün insanların, oradaki çocukların bahçede oynamasından tutun dışarı çıkıp gelmesi tamamen özel güvenlikçinin kontrol altında. Bu da şu demektir: siz orayı koruyun, onun önüne gelen caddeyi biz koruyalım. Dolayısıyla komple, bütün iller için söylüyorum, komple bir işbirliği içerisinde bir güvenlik seviyesi yükselecek. Dolayısıyla bugün itibariyle bu eğitimde inşallah Batman'da, ben Batman'dan bahsediyorum, Türkiye geneli ayrı bir konu. Daha sıkı bir işbirliği, daha farklı bir iletişim yoluyla bundan sonraki süreç içerisinde bu aldığınız eğitimden sonra arkadaşlarımızın özenle seçilip aktardığı konuları daha özümseyerek inşallah bundan sonra daha güzel bir işbirliği içerisinde Batman'ımızın huzuru için el birliğiyle, güç birliğiyle beraber çalışacağız. Saygılarımı arz ediyorum. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.